Itadori'nin Tokyo Jujutsu Lisesi'ne yeni geldiği ilk bölümleri hatırlıyor musunuz? Elbette sınıf arkadaşları olarak Megumi ve Nobara'yı gördük. Ancak üç büyük öğrenciden oluşan başka bir grup daha vardı. Maki, Panda ve beyaz saçlı bir çocuk, yani Inumaki Toge. İşte o beyaz saçlı çocuk bizim Toge'miz, serinin en popüler karakterlerinden yalnızca bir tanesi. Tekniği nedeniyle sözleri gerçek eylemlere dönüşürken ne söylediğine dikkat etmek zorunda kendisi. Bu nedenle tamamen güvenli kelimeleri bir şeyin kodu olarak kullanan ve onları incitmekten kaçınmak için arkadaşlarıyla iletişim kurmak için kullandığı bir konuşma sistemi geliştirmiştir. Şimdi Toge oldukça güçlü, bunu gördük. Ancak buna rağmen kendisi bir yan karakter her ne olursa olsun. Ana hikaye onu oldukça hızlı bir şekilde arka plana attı ve Jujutsu Kaisen sıfır bize kendisinin karakteri hakkında biraz daha fazla bilgi sağlasa da yine de yeterli değildi. Hayranlar Toge'nin Shibuya olayında daha büyük bir rol oynayabileceğini umuyorlardı. Ancak sizi hayal kırıklığına uğrattık. Yani daha doğrusu <laughs> mangaka uğrattı. Kendisi çok da büyük bir rol oynamadı. Çünkü yakında göreceğimiz gibi ana ark içerisinde yarattığı her karakterden çok da iyi verim almayı başaramadı kendisi. Şöyle ki Shibuya olayı seride önemli bir olaydı ve Gojo hapishane diyarına kapatılırken diğer karakterlerin daha fazla ekran süresi alması bekleniyordu. Çünkü Gojo biraz daha serinin baş karakteri gibi olmuştu. Bazıları bunu yaparken, yani daha fazla süre alırken bazıları ise yapamadı. Akutami bunu dengelemede biraz başarısız oldu. Bu yüzden bazı önemli karakterler sadece ekran süresindeki kırıntıları topladı ve tabii ki Toge de bunlardan biri. Toge oldukça önemli, faydalı ve popüler bir karakter. Bu yüzden Akutami'nin onu neden burada harcadığını bilmiyoruz. Olaylarda çok geç ortaya çıktı kendisi ve Yuji'ye yardım etmek için geldi. Yuji'nin istasyona girmesine izin verirken Mahito'nun şekil değiştirmiş insanlarıyla da uğraştı. Daha sonra, yani olaydan sonra sol kolunu Sukuna'nın etki alanına kaybettiğini öğreniyoruz. Ancak bu hiçbir zaman bize gösterilmedi. Sezonun son bölümünde bunu Yuta'dan öğrendik. Bu sahne mangada da yok bu arada. Yine aynı animede olduğu gibi Toge'nin sadece kolunu kaybettiğini görüyoruz. Ancak nasıl ve ne zaman, yani o Sukuna'nın etki alanında alan genişletmesinde nasıl kaybettiğini görmüyoruz. Böyle bir görsel yok. Peki bu nasıl oldu? Öncelikle Sukuna'nın alan genişlemesini açıklayalım. Çünkü bu bazı şeyleri netleştirebilir. Gerçi çoğu kişi biliyordur ama şöyle kısaca üstünden bir geçelim. Alan genişlemesinin adı Kötücül Tapınak. Kafataslarıyla dolu bir Budist tapınağı ortaya çıkıyor. İlginçtir ki diğer etki alanı genişletmeleri gibi bir bariyer kullanarak ayrı bir boyut oluşturmuyor bu genişletme. Sukuna etki alanı içerisinde böl ve parçala yeteneklerini kullanabilir ve içeride sıkışıp kalan herkesin ve her şeyin bu tekniklerden etkilenmesini sağlayabilir. Sıkışıp kalan derken yani tekniğin etki alanı boyunca içeride kalan kişilerden bahsediyorum. Toge'ye gelince yine biraz önce de bahsettiğim gibi ayrıntılar verilmedi. Ancak kolun nasıl kesildiğini görünce etkinleştirildiğinde Sukuna'nın kötücül tapınağının etkin menzilinde kaldığını Ve Toge'nin kolunu bu şekilde kaybettiğini varsayıyoruz. Yuta Toge'nin kolunu Itadori'nin kestiğini söylediğinden bu varsayım da oldukça tutarlı gözüküyor. Çünkü Itadori zaten kendisi böyle bir şey yapmaz. Bunu yapsa yapsa Sukuna yapabilir ve ne ara yapabilir? İşte tam Yuji'nin bedenini ele geçirdiği sırada alan genişletmesini kullandığı anda yapabilir. Peki Toge neden kolunu iyileştirmedi? Ters lanetli teknik kullanılamaz mıydı? Toge'nin kolunu iyileştirmediğini, bunu ya yapmak istemediğini ya da yapamadığını varsayabiliriz. Peki neden yapamadı? Aklımıza gelen tek sebep Sukuna'nın etki alanının bir şekilde ters lanetli tekniğin etkilerini ortadan kaldırması. Ancak Gojo manganın ilerleyen kısımlarında bu teknikten ters lanetli teknik kullanarak kurtulabilmişti. Yani ters lanetli teknik aslında kullanılabiliyor. Ayrıca kolunun sadece kesilmiş değil, yani Toge'nin kolunun sadece kesilmiş değil, kalıcı olarak yok edilmiş olması da mümkün. Bu yüzden dolayı da ters lanetli teknik kullanamıyor veya kolu iyileşemiyor olabilir. Ancak teorik olarak hem Shoko hem Yuta yine Toge'yi iyileştirebilir. Biraz önce dediğim gibi bu ters lanetli teknik kullanıcıları var. Benim bildiğim kadarıyla üç tane var. Shoko, Yuta ve Gojo. Bu nedenle Akutami'nin Toge'yi hatırlayıp hatırlamadığını ve gelecekte durumu hakkında bize bir güncelleme sağlayıp sağlamadığını bekleyip görmemiz gerekecek. Umarız aklınızdaki soruları bir nebze azaltabilmişizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Toge ile ilgili daha detaylı bir video isterseniz de sağ üstteki karta tıklayıp o ilgili videomuza ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.